Vay.
Hello, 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 hello.
Hello, hello, hello.
How are you?
How are you? Hello, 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 hello.
Hello.
Ortası da helal olsun yani ya. Basit bir kadife parçası he. Vay be, vay be. Allah Allah ya. Haydi bülbül, haydi bülbül. Kantini var diye sen bizle öyle. Tabii. Allah Allah ya.
Mennan, dertlisin bakıyoruz.
Mennan ne oldu Karadeniz'de? Filo mu battı abi?
Ne filosu ya, ne filosu ya. Benim kağıttan kayığı bile yok.
Tamam abi işte. Madem ki hatta kayığı yok. Ne derdi diyorsun baba dünyayı kendine? Anlat abi. Biz Türk'üz. Açılırsın anlat.
Evet abi biz anlıyoruz, senin ruhunda fırtınalar kopuyor.
Boş verin çocuklar, boş verin, boş verin. Siz benim derdimin çaresini, çözümünü neyi bulamazsınız. Hadi boş ver, hadi, hadi.
Oho! Demek öyle abi. Sen arkadaşlığı yıllar yılı besle, büyüt. Ondan sonra boş verin çocuklar anlamazsınız. Peki abi, oldu.
Ya şu bülbül hadisi var ya, kantini var diye bah hava atıyor ya. Eziyor beni ya, eziyor beni ya.
Hadi ya.
Ee, tek forsu o kantin. Kantin olmasa var ya, ben onun gibi o on kişiyle mücadele ederim ya.
Ee, Mennan, madem on kaplan gücündesin, kantinin ihalelere yaklaşmadı mı Mennan?
E, yaklaştı da ne olacak yaklaştıysa ki?
Bastıracaksın parayı, alacaksın kantine abi.
Ne olacak Mennan? Basacağım parayı, alacaksın kantini, on kaplan gücünde olacaksın. Bu kadar.
Tabii abi.
İyi de böyle bastıracaksın bastıracaksın. E, para yok ya.
Sende yok. Amil Bey'in sağ kolunda para yok.
<laughs> Sendeki parayla Türkiye dış borcunu öder be Mennan.
Be! Harbi abi.
<laughs>
E, param var, var da yani
Ya <laughs> çıktı.
Ee, <laughs> çıktı, kirli çık.
Kirli çıktı.
<laughs>
Bak bak bak. <laughs>
otuz altı milyon. Bu paraya amirim kantini bana on dakikalığına bile kiraya vermez ya.
Doğru söylüyorsun Mennan. Senin daha büyük bir meblağa ihtiyacın var.
Çok para lazım abi. Çok. Nasıl söyleyeyim, böyle bir emekli ikramiyesi falan lazım yani.
Oo, emekliliğime daha çok zaman var ya. Ölme eşeğim ölme ya.
otuz altı milyon da yani. Biraz daha biriktir abi. At gibi yaşım var ya.
Ağustos böceği bu.
Mennan. Eşeğin ölmesine gerek yok abi. Ben buldum galiba.
Ne buldun oğlum?
Tazminatını alacaksın ya. Tazminatını alacaksın.
Tazminat mı? Hangi tazminat ya?
Mennan, şimdi hemen okuldan atılıyorsun, tazminatı alıyorsun. Şak, ihaleyi de sen kapıyorsun abi. Çak baba.
Süper be, çak be.
<laughs> Okulda mı kovulacağım? Peki nasıl kovduracağım kendimi ya?
Oho, arkadaşlık da bir yere kadar abi. Artık sen düşün orasını.
Ya çürüdük burada fikir vere vere. Bizde de insaf yani. Bu kadar fikir var.
Vay be, vay be. Bu fikir iyice kafama yattı ha. <laughs> Ben şimdi gidip kendimi iyice bir kovdurtayım, tazminatımı alayım. <laughs>
Hadi hadi.
Kolay gelsin abi. İyi kovulmalar.
Hadi. Hadi hadi bak. Vay be. İyi nasip işledik ha. Ya vallahi sevap yaptık sevap.
Boyumuz kısa, fikrimiz uzun.
Vallahi.
Şansal, Erman, yavrularım. Benimle ne kadar gurur duysanız azdır. <laughs> Nasıl saldım eski karımı Afet Hanım'ın üstüne? Nasıl içeri giriş bu eşek herif?
Eşek amirim ya. <laughs> Çayınızı getirdim amirim.
İyi tamam, koy masanın üstüne derhal çık buradan.
Tabii neden olmasın ki ya? Aa, çayı döktüm ya. <laughs> Ne kadar komik değil mi amirim? <laughs>
Komik mi? Çabuk temizle burayı, gebertme kendini bana.
Ee, tamam temizleriz amirim. Ne kızıyorsunuz ya Allah Allah.
Ne yapıyorsun sen be?
E temizliyoruz ya amirim.
Bırak şunları, kırdırma kafanı bana.
Tüh, ne kadar beceriksiz bir insanım ben ya. Siz en iyisi beni kovun amirim. Kovun ya.
Kimi kovup kimi kovmayacağımı sana mı soracağım eşek herif? Çık sen çabuk.
Bugün cuma, ensemi kapa. <laughs>
Ne yapıyorsun lan sen? Eceline mi susadın?
Amanın, doğru tabii ya. Bugün çarşambaydı, ben cuma diyerekten <laughs> ensenize vurdum ya. Siz en iyisi beni kovun amirim ya.
Çık dışarı!
Çarşamba! <laughs> Kovun amirim, kovun.
Defol buradan! Defol, çık dışarı!
Ne yani şimdi siz beni kovuyorsunuz değil mi amirim?
Evet, seni bu odadan kovuyorum, çık dışarı!
Ee, ama amirim e, isterseniz beni e, ne bileyim yani e, böyle okulun dışarısına kadar dışarısına kadar kovabilirsiniz. Ya yani kendinizi rahat bırakınız, kovunuz beni amirim ya. Yani ben o kadar şey yaptım, ben kendi kendimi kovardım vallahi sizin yerinizde olsaydım amirim. <laughs>
Çık dışarı! Şu kapının derhal dışına çık! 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 Çık!
Çık amirim.
Zerzek!
Tüh, kendimi kovdurtamadım ya. O kadar da şey değil böyle enseye şaplak ne? Ama olsun ya, ben kendimi kovdurtmasını bilirim. <laughs>
Allah'ın salağı! Öküz herif! Bana kalsa seni elli kere kovardım şimdiye kadar ama... daha önceden kağıt üstünde kovup tazminatını döner sermayeye kattığım için şimdi kovamıyorum. Bu geri zekalıyı kovmaya kalksam şimdi tazminatını kendi cebimden vermem lazım. Ama kabahat benim. Çok başıboş bıraktım ben bunu. En iyisi gideyim şunun başına biraz amirlik yapayım da aklı başına gelsin.
Amirimin beni nasıl kovacağını çok iyi biliyorum ben ya. <laughs> Zarar verdirip <laughs> cebinde para çıkarttım mıydı? Amirim bu sefer beni kesin kes kovar vallahi ya. <laughs> Azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz vallahi ya. Şu deterjanları da iyice bir etrafa saçalım. Saçılsın.
Dur, dur! Ne yapıyorsun salak herif, ne yapıyorsun?
Ee, şimdi şöyle oluyor amirim. <laughs> Deterjanları etrafa saçıyorum ya. <laughs>
Delirdin mi sen? Delirdin mi? Deli İbrahim mi oldun? Bunların parasının döner sermayeden çıktığını bilmiyor musun gerzek?
Kovdunuz beni değil mi amirim? Hadi amirim vurun tekmeyi de gideyim ben he.
Kovmuyorum seni.
E, yapmayın amirim. E, acımayın benim gibi bir eşya amirim. <laughs> Amirim kovun beni, kovun kovun kovun. <laughs>
Acımayacağım.
Acımayacak mısınız? Amirim. <laughs> Amirim benim.
Verdiğim bu zararı ay başında maaşından keseceğim. Sersek herif.
Allah Allah ya, Allah Allah ya. Yine kovduramadım kendimi ben ya. Ne beceriksiz insanım ben ya. Neyse deterjanlar boşa gitmesin bari. İyice bir temizleyelim. Allah Allah ya. Ya bak. <laughs> Erman, Şansal, yavrularım, hazırlanın. Tatile çıkıyorsunuz. <laughs> Ee, milli eğitime yaptığınız onca hizmetten sonra... <laughs> Gelin bakalım, gelin bakalım. <laughs> eh, bir tatili hak ettiniz tabii ki. Gel bakalım. Heh.
Eh, gel bakalım. Heh. Git bakalım. Sen de gel bakalım, gel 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 gel. Aman. Eh. Geçin bakalım. He. <laughs> Amirim artık kesinlikle ve garantili olaraktan beni kovar ya. <laughs> Yavrularım. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, havalara uçacaksın. Uçak... Kolay gelsin Korfenas.
Sağ ol Mennan.
Korfenas, biliyor musun ben neye karar verdim?
Yo, bilmiyorum. Neye karar verdin?
Şimdi şöyle oluyor Korfenas. Kantini almaya karar verdim.
Ne? Kantini mi almaya karar verdin?
He, kantini ben alacağım. Böylece senin patronun ben olacağım Korfenas. Yani önemli insan olacağım. Koya telefon açtığında benim için basit bir hademe parçası demek zorunda kalmayacaksın, anlayacaksın.
Ya, e, şey, hayırlı olsun. Ne diyeyim ki?
Bülbül'le evlendiğine de pişman olacaksın. Sonra demedi deme.
Kim? Ben mi Bülbül'le evlenecekmişim? Vallahi ben bir süre hiç kimseyle evlenmeyi düşünmüyorum Mennan.
Yani, yani kantini almam hiçbir şey değiştirmeyecek mi?
Bak Mennan, şunu iyice kafana sok. Benimle evlenecek adam kantini değil, gönlümü almalı.
Aman ey, aman ey. Ee, kovulmama gerek yokmuş ya. <laughs> Ben de boş boşuna kendimi kovdurtmaya çalışıyorum ya. <laughs> Allah Allah. Allah'tan amirim beni kovmamış ya. <laughs> Allah Allah.
Mennan! Mennan! Buldum seni eşek herif. Gel buraya. Çabuk balıklarım nerede öt, yoksa seni zurna gibi öttürürüm şerefsizim.
E, bal balıklar mı? E, e, bu bal, balık, balık, balıklar gezmeye gitmiştir amirim ya. Merak etmeyin, akşama döner gelirler ya.
Sen ne arıyorsun burada?
<laughs> E, ben, ben su, su içmeye, su içmeye geldiydim amirim ya. Su içip gideceğim <laughs> amirim. Ay. Ay.
Alçak herif! Demek onları yiyeceksin ha? İtiraf et çabuk!
Yok amirim olur mu ya? <laughs> Ne kadar da sempatik balıklar değil mi amirim? Nasıl da girmişler buraya ya?
İç bakayım o suyu çabuk! İç! İçme tamam! Ah! Salak herif, dikkat etsene, ne yapıyorsun?
Aman ne, aman ne. Siz hiç merak etmeyin amirim ya, burada da mendil varmış Allah'tan. Yoksa halimiz ne olurdu amirim ya? <laughs>
Her şeye dayanabilirim ama balıklarıma zarar vermene asla. Hemen istifa etmeni istiyorum.
Ama, ama amirim.
Konuşma, istifa et.
Ama amirim, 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 amirim şu bu balıkların başı üstüne yalvarırım ya amirim.
İstifa et. İstifa et.
<laughs> Amirim, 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 amirim,
İstifa et. İstifa et çabuk. İstifa et. İstifa et diyorum sana.
amirim.
İstifa et.
Tamam istifa ediyorum, istifa ediyorum.
Duydunuz değil mi? Kendi ağzıyla istifa etti. Ben de bu istifayı kabul ediyorum. Bu durumda seni tazminatsız göndereceğiz Mennan Efendi. Salak herif. Açıl şöyle.
Sana haber amirim. İstifa mı ettim ben ya? Yalnız. Abi, abi.
Senin aradığın çok iyi oldu Necat'cığım. Böylece telefon parası da sana girmiş oldu. <laughs> Ee, neler yapıyorsun bakalım? Sahte. Sahte doktor raporu. E, niye bundan benim haberim yok? Öğrenciler üniversite sınavına hazırlanmak için rapor diye başımın etini yiyorlar benim. Tamam. Tamam, sen boş raporları gönder, ben onları doldururum. Ne kazanırsak yarı yarıya, anlaştık mı? Öptüm seni canım.
Mennan abi değil mi bu ya?
Evet. Vallahi o. Ne olmuş Mennan abiye böyle?
Sokak kedisine dönmüş oğlum.
Çok açım. Çok açım ya.
Aa, bunu sen yeme Mennan abi.
İki gündür sokaklarda beş parasız dolaştım ya.
İki gündür ne yedin peki?
İki gündür çöpte ne bulduysam yedim ya. Çöpteki yemek artıklarını yedim ya.
Oh oh ne güzel, yani çöp şiş yedin. Ayran?
Ne çöp şişi ya, ne çöp şişi ya, çöp çöp. Çöpte bulduklarımı yedim diyorum ya.
Yani şimdi sen çöplerden yemek yedin Mennan abi. Homeless mi oldun?
Sokaklarda kaldım. Sokaklarda yattım ya. Çok soğuktu. Dondum vallahi ya, dondum vallahi. İçim titredi. <laughs> Çok dondum ya.
Bülbül abi, hani nasıl derler sizde? Mennan abiye çay benden ama sıcak olsun, çok üşümüş yazık. Mennan abi, gofret ister misin? Ben ısmarlıyorum valla.
Eh, madem öyle yiyeyim bari. Vallahi billahi çöpte bulduğum böyle gofret kağıtlarını yaladım ya. İki gündür ya.
Demek iki gündür sokaklardaydın değil mi? Buyur ye. Hah.
Soğuk bir taraftan, açlık bir taraftan. Vallahi az daha şehre kurtlar inecekti ya.
Ee, iyi ki seni yememişler ortağım, değil mi?
Ya el kadar adamım ya. Yani hayvan beni yiyip ne yapsın ya?
Bir iki, bir iki, ses deneme, ses deneme.
Amil Bey geldi, Amil Bey geldi.
Hadi oğlum gidelim ya. Durduk yere bir de fırça yemeyelim.
Beton, fırça yemek demek ne demek? Hem lezzetli mi?
Evet eleman. Bir de ketçap mayonez koydun mu süper oluyor.
Hadi be.
Mennan kalk, kalk gel. Gel şunu da ye, kalk. Al. Tost ye, buyur. Al.
Kesin çatlak kiremitler.
Dur, dur, dur.
Sevgili mini mini birler, çalışkan ikiler, sevgi pıtırcıklarım. Biliyorsunuz bahar mevsimindeyiz. Bahar demek ne demek? Bahar demek polen demek. Hepinizin alerjiden dolayı rahatsız olduğunuzu, hasta olduğunuzu biliyorum.
Yo, hiçbirimiz hasta değiliz hocam.
Evet hocam, taş gibiyiz maşallah ya. Taş gibiyiz.
Kesin çatlak kiremitler. Ben sizin iyiliğiniz için uğraşıyorum burada, siz hala bıdı bıdı yapıyorsunuz. Evet. Biliyorum aranızdan birçoğunuz üniversite sınavlarına hazırlanmak istiyor. Sınavlar için çalışmak istiyorsunuz ama zaman yok.
Vallahi bulamıyoruz ya. Vallahi bulamıyoruz ya.
Ah ah, o vakit nerede bizde hocam?
Hocam bir şey değil, üniversite sınavını kazanamayacağız.
Ben de kabul ediyorum. Üniversite imtihanları için çalışmanız gerektiğini. Çalışmazsanız kazanma şansınız sıfır. <coughs> Ama okula da devam mecburiyeti var.
Keşke olmasa hocam. O zaman hepimiz Oxford'u kazanırız şerefsizim.
Sen ne diyorsun be?
Ah be!
Sen ne diyorsun be?
<coughs> Evet. Okula devam etmemenin bir yolu var tabii. Eğer doktor raporu getirirseniz okula gelmenize de gerek kalmaz. E şimdi diyeceksiniz ki bu doktor raporunu nereden bulacağız?
Evet hocam, bize hangi doktor rapor verecek ki?
<coughs> Merak etmeyin, merak etmeyin.
İdari amiriniz olarak doktor raporu konusunda da size yardımcı olacağım. Tanıdığım çok iyi bir doktor var. Bu doktor üniversiteye hazırlanmak isteyen öğrencilere yardım etmeyi pek seven bir hayırsever doktor.
Allah Allah.
Ha, yani müdür böyle yaparsa. Nerede o hocam?
Evet hocam, neredeyse gidip o raporu alalım.
Gerek yok, sizin gitmenize gerek yok. Rapor almak isteyenler bana gelecekler. Tabii ki muayene ve vizite ücretiyle beraber. Ben bu doktordan o raporu alırım. Doktor bana çok güvenir.
Pes yani.
Anlaşıldı mı çatlak kiremitler? Rapor almak isteyen direkt bana gelecek. Hadi bakalım dağılın şimdi sınıflarınıza.
Ay inşallah çocuklar bunu dinlemezler.
Oh, kendime geldim vallahi ya. Korpelas, diyorum ki şöyle bir orta şekerli kayfe neyin yapsan da ben de içsem. <laughs>
Korpelas hadi istersen sen çık da boşları topla. Hadi.
Ya kardeşim burada işte bo- boş boş var ya. Sen ne gönderiyorsun Korpenaz'ı sağa sola ya?
Olsun olsun, bardakları boş bırakmamak lazım. Ağır ağır bardakları topla gel kop.
Olur toplayayım.
Önce dur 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 Korpenaz dur dur. Ben de sana yardım edeyim. O kadar yedik içtik değil mi? Hani gözden düştük, bir yardımım olsun. Yani.
Yok yok yok, olmasın olmasın. Yani şu açıdan olmasın, hani senin okul içinde görünmen pek hoş olmaz değil mi? Sonra Amil Bey Allah muhafaza kızar mızar düşün.
Aman ya, doğru söylüyor ya.
Ha hadi git otur. Sen de kop. Bak gel.
Of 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 of. İki gündür böyle aç dolaşmak ne kadar kötü oluyormuş ya. Şöyle diyorum ki hani bir çift kaşarlı tost olsa da yesem.
Olur. Çift kaşarlı tost. Buyur.
Şey bu da böyle kuru kuruya gitmez ki ya Bülbül kardeşim.
Bela abi. Al. Buyur iç.
Ee, sağ olasın Bülbül kardeşim. <laughs> Vallahi çok iyi oldu ya. Bülbül kardeşim diyorum ki hani bu yemekten sonra tatlı niyetine. Acaba böyle gofret mi yesem yoksa çikolata mı yesem? Bana ne tavsiye edersin?
Aslan kardeşim. E, Mennan hani artık gitsen diyorum değil mi kardeşim? Hadi işin rast gelsin, hadi gari gitsen diyorum gari.
Gideyim değil mi?
He.
Ben gideyim.
Evet.
Ey.
Yürü.
Aman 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 ben nereye gideyim? Aman aman.
Nereye gidersen...
Git ya. Ben senin anan mıyım, baban mıyım, kardeşin miyim kardeşim?
Aba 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 katlar bülbe, e, e, katlar bölme, e, e, yazıklar olsun sana bölme. E, e, e.
Ha, ne oluyor Mennan? Ne dövünüp duruyorsun böyle?
Korperas, bu var ya bu, anga bu beni böyle sokağa atacaktı ya, kurtlara kuşlara yem yapacak ya, anga bu ya.
Aa, olmaz Bülbül. Atmayalım onu sokağa. O benim köylüm.
He.
Olur. Atmayalım. Peki.
Ah baba baba baba, yazıklar baba.